Evet canlar, merhabalar, Sibela'ya hoş geldiniz. Instagram ve YouTube'dan bizi takip etmeyi, bu hesabı ve diğer hesabımızı ekleyip bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Bugün diyoruz ki hadi bakalım hayatımızda nelere dikkat edeceğiz? Olumlama kartlarıyla hangi yönümüzü keşfedeceğiz? Hadi bakalım bir, iki, üç diye bir sayı geçirin aklınızdan ve sürekli o sayıya ve o sayının altındaki karta bütün enerjinizi gönderin canlar. Zamansız bir zamanda bizle etkileşimde olan güzel takipçilerimizin niyetine diyoruz. Birinciyi seçenler, <clears throat> ikinciyi seçenler ve üçü seçenler için kartlarımızı seçtik. Evet arkadaşlar, unutmayın, sizin hangi yönünüzü çalıştırmanız lazım? Kendi kişisel gelişiminizde nereye dikkat etmeniz lazım? Hadi biri seçenlerle başlayalım. Biri seçenler diyor ki kendi hikayemi değiştirme gücüm var. Arkadaşlar kader önemli bir e, nokta ama mutlak kader ve muallak kader var biliyorsunuz. Birçok şeyi kendimiz tercihlerimizle yaratıyoruz. İlahi bizi öyle yaratmış. Yani evet, bazı önemli noktaları kendimiz tabii ki değiştiremiyoruz. Yaradan bilir. Ama birçok şeyi kendimiz değiştirebiliriz. Kendi hikayeni değiştirebilirsin. Yani yaşadığın birçok şey senin kaderin değil. Bunu fark et. Buraya odaklan ve neler yapabildiğini gör, gücünü keşfet diyoruz. Ve ikiyi seçen arkadaşlarım, sizin için de diyoruz ki mükemmel olmaktansa gerçek olmayı seviyorum. Mükemmeliyetçilik çok güzeldir. Evet, her şeyi doğru yapmak güzel bir yön. Ama bazen mükemmeliyetçi olurken hayattaki gerçekleri kaçırmayın arkadaşlar. Gerçek olun, doğal olun. İstediğinizi istediğiniz gibi yapabilme özgürlüğünü kullanın. Mükemmel olmak zorunda değilsiniz. Kendiniz olmalısınız diyoruz. Ve üçü seçen arkadaşlarım, değişim yaratacak gücüm var. Evet, diğer kartlara paralel bir kart aslında. Kendinizde istediğiniz güzellikleri ve değişimleri yaratacak gücünüz var. Bunu keşfedin. Yaradanla bir ve bütün ve teslimiyette olun. Ve işte istediğiniz hayatı yaşayın canlar. Aşkla kalın, sevgiyle kalın. Hadi hoşça kalın.